Herkese tekrar merhaba arkadaşlar, ben Fevzican. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Arkadaşlar bugün eFootball 2025'te olası yenilikleri inceleyeceğiz bugün. Arkadaşlar biliyorsunuz geçen sene de bu tarz iki video atmıştım ve çoğu dediğim şey çıkmıştı. Biliyorsunuz analik eklenmişti oyuna, tam bir şey olmasa da analik benzeri bir şey eklendi oyuna. Onun dışında gol animasyonları olsun, top açılımları olsun benzer şeyler geldi. Dediğim gibi oyunun anlaşmış olduğu takımları da bilmiştik. Bu sene de bakalım hangi tahminleri göreceğiz. Bunların çoğunu TikTok'tan buluyorum. Çoğunu da kendim öngörümle sizlere paylaşmaya çalışıyorum. Evet arkadaşlar, videoya geçmeden önce sizlerden bir isteğim var. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Videomuza da like atarsanız çok sevinirim. Ayrıca hype puanıyla da bizlere destek verirsiniz. Çok çok mutlu edersiniz. Şimdi isterseniz videoya geçelim. Arka plan kapak fotoğrafı bu şekilde yansıyor arkadaşlar. Geçelim. Ana menüde bu şekilde bizleri karşılıyor. Altılı bir şey görüyoruz. Normalde burada 5 tane şey bulunur. Mesela kullanıcı bilgileri, ayarlar falan. Ama burada editör diye bir şey var. Orada bir şey yapabiliyoruz herhalde. Şöyle bir ana menü karşılıyor bizleri arkadaşlar. Burada sanırsam bu maç menüsü. Buraya Liga Master ve Partido Prueba diye bir şey eklenmiş. Bunlar da özgün olarak karşılıyor bizleri. Büyük ihtimalle turnuva falandır arkadaşlar buraya eklenenler. Onun dışında ana menü bu şekilde olmuş. Aşağıda ana liginizde bulunan puan durumu, galibiyetiniz, beraberliğiniz falan gözüküyor. Yani yukarı tabloda da aynı şekilde Atalanta takımındasınız. Bu şekilde oyuncularınızı gösteren bir menü de yapmışlar. Aşağı tarafta form durumunu gösteren bir tablo bulunuyor. Onun dışında ana menü bu şekilde gözüküyor. Big Time Cristiano Ronaldo 2025 yılında beklenenlerden. Bu yıl bir tane kartı geldi ve o da geçen yıl göstermiş olduğumuz konsept bir karttı. Benzeri bir karttı. Geldi mi? Sonuçta geldi. Sonuç olarak geldi. Bu Cristiano Ronaldo bekleniyor. Onun dışında Mbappe'nin 101'lik Real Madrid kartı bekleniyor. Formanın bu şekil olması da bayağı bir inandırıcı olmuş. Çünkü Real Madrid'le sponsorluğu bulunmuyor Konami'nin. Toni Kroos'un efsanevi kartı gelecek diyorlar. PES 2025'te, yani eFootball 2025'te. Madrid oyuncularının efsane kartları, epik kartları gelecek diyorlar.
Bayern Münih Epic kartları gelecek diyorlar. Mario Gomez, Schweinsteiger, Neuer falan gözüküyor burada. Wayne Rooney'nin 2005-2006 yılındaki genç yaşlarındaki o kartı gelecek diyorlar. 102 Santrafor Manchester United formalı. Yani PES 25'te bunlar bekleniyor. Onun dışında hakemi koymayı planlıyorlar. Biliyorsunuz maçlarda hakem gözükmüyor. Yani yan hakemler gözükse de ortadaki hakemi bir türlü göremiyoruz. Ben de bunu fark ettim. Hani böyle bir baktığınızda hakem yok. 2 yıldır oynuyorum bunu. Onun öncesinde de hatırlayamadım var mıydı yok muydu. Ama 2 yıldır ben hatırlamıyorum olduğunu. Hakeme ekleyecekler söz konusu. Cristiano Ronaldo'nun Sporting kartı gelecek diyorlar. Yüzlük. Harika bir şey olabilir. Bu da oyunun kapak fotoğrafı olarak gösteriliyor. Cristiano Ronaldo eFootball 25 tasarım bu şekilde. Avrupa Ligi oyuncuları diyor. Epic kartları. Arsenal'den Arteta, Van der Sar United'dan ve bir United'lı da Van Nistelrooy. Yani güzel tasarımlar PES 25'te bekleniyor. Thierry Henry var, 102'lik santrafor. Ronaldo var. Cristiano Ronaldo 27 Mayıs 2024 tarihinde El Nasır'la olan kartını gösteriyor. 102 santrafor. Milan takımının epik kadrosu. Keisuke Honda, Kakaleite ve Mario Balotelli'nin kartları da bulunuyor. Bu geçen seneden bir görüntüydü arkadaşlar. Burada gol sevinci yapabileceğiniz, hani özel bir sevinç alabileceğiniz yer olacak Royal Pass'ta. Özel bir sevinç alabileceğiniz yer olacak eFootball Pass'ta. Burada top şekilleri, top desenleri, onu geçtim, reklam panoları, onun dışında formalar ve taraftar ses efektleri eklenecek diyorlar. Burada Mesut Özil'i görüyoruz arkadaşlar. Onu geçtim, Rio Ferdinand, Vidic kartları. Burada Ballack'ı görüyoruz arkadaşlar. Epic bir kart. Leverkusen olarak eklemişler bunda. Kylian Mbappe'nin 102'lik Real Madrid kartı bu şekilde gözüküyor. Big time'miş o da. Burada işte arkadaşlar menajerlerin yeni yüzleri eklenir diye düşünüyorlar. Ama bu çok mümkün bir şey değil. Sponsorluk ve lisans yaması isteyen bir şey bu. Onu fazla bilemiyorum artık, anlaşma dahilinde olan bir şey. Burada İngiltere Ligi epik oyuncuları var. Hazard 99, Keane 99, Ferdinand 98 olarak gelecek deniyor.
Burada Real Madrid'in efsane oyuncuları bulunuyor. Bu öngörü Haziran olarak yapılmış. Ama bu kazandıkları Şampiyonlar Ligi finali ise doğru bir şey. Değilse Kroos oyuna eklenmeyecek arkadaşlar. Biliyorsunuz emekli oldu. Onu geçtim. İtalya Ligi atak oyuncuları epik olarak eklenecekmiş oyuna. Burada Ronaldo, Nazario var. Kakaleyte var. Miroslav Klose var. Biliyorsunuz çok büyük yıldızlar. Bunları da eklemesi lazım oyunun. Roddy Keane var burada. Robbie miydi? Roddy miydi? Tam bilmiyorum ama. Neymar Junior var. Burada 69 mu? <laughs> Şaka olarak yapmışlar bunu herhalde. Burada hakemi görüyorsunuz tekrardan. Cristiano Ronaldo'nun epik kartlarından bir tanesi 97 olarak gözüküyor burada. Burada İtalya Ligi atakçıları Inter'deki oyuncular almış. Eto'o, Ronaldo, İbrahimovic olarak. Ve arkadaşlar videonun burada sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. PES 25'te gelecek yenilikler bunlardı. Arkadaşlar videoya hype puanı atmayı unutmayınız. Daha çok kişinin önüne çıkmasına neden olursunuz. Çok seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.